2024 yılı bizim için muhteşem geçiyor. Çünkü İş Bankası'nın 100. yılını işte türlü faaliyetlerle birlikte kutlama şansına eriştik. Sadece bankacılık değil, hani bankacılığın ötesinde bilim, sanat, işte eğitim gibi alanlarda 100. yılımıza yakışır bir sürü işte faaliyetin içerisinde bulunduk. Biz bu yıl 100. yılımızı dijital bankacılık açısından da şöyle taçlandırdık. Bu yıl Global Finance tarafından dünyanın en iyi bireysel alandaki mobil bankacılık uygulaması seçildik. Bunu ikinci defa seçiliyoruz. Geçen sene seçilmek büyük başarıydı. 2 yıl üst üste tekrarlamak da bizim açımızdan 100. yılımızda 100. yılımıza değer katan, 100. yılımızda hepimizi iftihar eden bir gelişme oldu. 100. yılımızda biz İşCep'in Süper App özelliğini, yani bankacılık süreçlerinin ötesinde günlük hayatı kolaylaştıran, hani insan odaklı, ihtiyaç duyabileceği diğer fonksiyonları, yani bankacılık dışındaki fonksiyonlarını da barındıran yolculukları hayata geçirmiştik. Örnek vereyim. İşte aracınızı kaydedip aracınızın değerlemesini yapabiliyorsunuz, otopark yeri bulabiliyorsunuz. Evinizi kaydettiğiniz zaman evinizdeki abonelik süreçlerini yönetebileceğiniz, değiştirebileceğiniz süreçler. Günlük hayatta e-ticaret gerçeği var. Yani İşCep'ten girip işte evinize bir televizyon alabileceğiniz gibi, ne bileyim boya yapacaksanız, badana yaptıracaksanız, temizlik yaptıracaksanız buna yönelik yine girişim işbirlikleriyle birlikte, mesela Mr. Usta'yla bu konuda bir işbirliğimiz oldu. Bir takım yenilikleri hayatın içerisine getirdik. Seyahat gibi zaten biliyorsunuz uçak bileti almak gibi kurgular var. Bakın bunların hepsinin özünde hani bankacılık ödeme sistemleri falan yatıyor ama günlük hayatta tekil olarak baktığımız zaman bankacılık işlemi değil. Bunları toparlayıp İşCep'in içerisinde güçlü bir kas olarak ekledik 100. yılımızda. Dönüp baktığımız zaman bizim İşCep'i günde 6 milyon müşteri kullanıyor. Yaklaşık 20 milyondan fazla ziyaret ediyorlar. Bu bahsettiğimiz özellikler de 4,5 milyon müşteri tarafından kullanılıp etkileşim içerisine girilmiş ve bu yıl yaklaşık 750 bin müşterimiz de evini, aracını uygulamaya kaydetmeyi ve dolayısıyla biraz önce bahsettiğim değer önerilerinden doğrudan faydalanmayı tercih etmiş durumda. Dolayısıyla 100. yüzyılımızda dünyanın en iyi mobil bankacılık uygulaması İşCep'in de süper app haline dönüştüğü bir yılı geride bırakmış olduk. İşCep'in ön yüzlerini de değiştiriyoruz. Daha akıllı, kişiselleştirilmiş ön yüzlere kavuşsun istiyoruz. Yani bunun yaygınlaştırmasıyla uğraşacağız. Bir de tabii içerisinde akıllı dediğimiz kısma üretken yapay zeka ile birlikte yatırım yapmaya devam edeceğiz. İşte yatırımcı asistanı, kredi asistanı, Maxi'nin üretken yapay zeka ile içeriye girdiğiniz zaman ihtiyaçlarını anlayıp karşılayacak bir boyutta yaygınlaşması gibi artık konuşan bir İşCep haline dönüşecek yolculuğumuzu kuvvetlendirmeye ya da devam ettirmeye çalışacağız. Dolayısıyla Bir yandan hani mevcut ön yüzlerimizi hem bireysel müşterilerimiz hem KOBİ'lerimiz için yeniliyoruz. Gerçekten daha kolay kişiselleştirilebilir ön yüzler kullanmaya başlayacağız ama bir yandan da 2025 yılı için söylüyorum, üretken yapay zekanın tüm sektörlerde gösterdiği etkiye benzer bir etkiyi de bankacılık uygulamaları içerisinde göstereceğine inanıyorum ve bu konudaki çalışmalarımıza devam ediyoruz. Giderek artan bir heyecanda ve salonun daha da hani dolu hale geldiğini gördüm çıkarken. Farklı 5 tane farklı platformda işte Disrupt, Grow, Transform, Startup gibi aslında bu dijitalleşme, girişimcilik, bunun kesim kümesini ya da iz düşümünü yansıtan her türlü dikeyin burada temsil ediliyor olması son derece kıymetli. Yani çok önemli networking imkanı sağlayabildiği gibi aslında aynı gün, bir gün içerisinde farklı kurumların kendi deneyimlerini, kendi yolculuklarını anlatıp işte diğer kurumlara ilham verebildiği ve bu süre içerisinde de deneyimlerin, bilgi birikiminin çok rahatlıkla paylaşabildiği müthiş bir platform burası. Hibrit bir platform, hem fiziksel olarak oluyor bu hem de tabii online'da da binlerce katılımcısı var. Ben son derece kıymetli buluyorum. Gerçekten hani bizi, sektörü şöyle bir fotoğraf çektirmek, bir an itibariyle kim ne yapmış, ne yapıyor anlamında fotoğraf çektirmek bakımından son derece değerli bir organizasyon. Arda'ya ve sizlere de buradan teşekkür ediyorum.